Merhaba arkadaşlar, bahçeme ve kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir aktiviteyle beraberiz. Bugün cennetime giden yoldasınız ve şu gördüğünüz lif kabağı hasada hazır arkadaşlar. Ben bunu hasat edeceğim ve bundan, evet bundan arkadaşlar beraber e, bulaşık süngeri ve lif kabağı yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, işte lif kabağımız burada. Yaklaşık yarım metre kadar çok güzel bir kabak. Dışı çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi kolaylıkla soyuluyor zaten. Lif kabakları aktarlarda satılıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde kabuklarını evet gördüğünüz gibi kolayca kabuğunu açabiliyoruz. Rengi de çok güzel, kupkuru olmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yaparak silkelediğinizde içindeki çekirdekler bakın böyle pıt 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 dökülüyor. Birazı kalsa da önemli değil. Islandığı zaman zaten dökülecek. Evet, o kadar keyifli ki bunu banyoda kullanması ya da bulaşıkta kullanması gerçekten çok keyifli. Evet, tamamını. Şimdi dediğim gibi bazı şeyler düşmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ıslatacağız ve ıslatınca yumuşacık olacak. Evet arkadaşlar, işte lif kabağımız burada. Şimdi bunu köpük köpük yapacağız. Bunun nasıl bir lif olduğuna, yani banyo lifi ve bulaşık süngeri olduğuna hayret edeceksiniz. O kadar güzel olacak ki. Evet. Aktarlarda belki gördünüz, belki hiç dikkatinizi çekmedi. Ama dediğim gibi vücuda detoks yapıyor arkadaşlar. Ölü derileri atıyor, gençleştiriyor cildi, gerginleştiriyor. Müthiş bir şey. Aynı zamanda da bulaşıkları şahane yıkıyor. Ben elimde artık kalmadığı için süngere geçmiştim ama şimdi bunlar olgunlaştı ve ben artık hep bunları kullanırım. Evet, şimdilik hala çok yumuşamadı ama birazdan, bu tabii ilk anda böyle oluyor. Daha sonraki kullanımlarda çok daha kolay köpürüyor. Bakar mısınız şuna arkadaşlar? Evet. Şimdi sabunla yapıyoruz. Bulaşık deterjanıyla da aynı şekilde. Evet. Arkadaşlar. Nasıl ama köpüğümüz? Evet, gördüğünüz gibi çok güzel yumuşadı. İçinde kalan çekirdekler de dökülecek. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Köpüğün bolluğunu herhalde görüyorsunuz.
Evet, inanılmaz arkadaşlar. O kadar keyifli ki. Yani hem duşta hem de bulaşıkta kullanımı gerçekten çok keyifli. Duşta kullanacaksanız böyle uzun kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. Şimdi ben bulaşıkta kullanacaksanız eğer onu da göstereyim size. Bakın, bir tanesini de böyle kesmiştim. Bu şekilde ikiye kesebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu çok ideal. İsterseniz ama ince seviyorsanız şöyle açabilirsiniz makasla. Yani şurada bakın üç tane deliği var. Gördüğünüz gibi şöyle tutayım tam. Bu üç delikten keserek buradan bir bezin üstüne dikenler de var. Hani bir kumaşa, ama ben gerek duymuyorum. Bu şekilde kullanmayı çok seviyorum. Şimdi size bulaşık deterjanını ile köpürteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel gerçekten. Hatta bir tane kupa yıkayalım beraber. Gıcır gıcır yapıyor arkadaşlar. İnanın hiçbir bulaşık süngerini buna tercih etmem. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve evet, şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, lif kabağıyla bir videonun daha sonuna geldik. E, ister yetiştirebilirsiniz, ister satın alabilirsiniz. Aktarlarda var. Bu kadar hoş bir şey gördüğünüz gibi. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.